Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Merhaba, ben ağız diş ve çene cerrahisi uzmanı Ahmet Bayrakçıoğlu. Bugün size yirmi yaş dişleri hakkında kısa bilgiler vereceğim. Yetişkinlerde en son ağza süren veya sürmesi beklenen dişlerdir. Üçüncü azı dişleri olarak da bilinirler. Çene yapısında yeteri kadar mesafe var ise, komşu dişlere herhangi bir zarar dokunmuyor ise ve uygun pozisyonda sürebiliyor ise çekilmelerine gerek yoktur. Fakat komşu dişleri çürüttüğünde çene kemik yapısının bozulmasına veya diş dizisinin bozulmasına sebep olduğu durumlarda ve çoğunlukla hastalara ağrı, şişlik, apse, iltihap gibi problemlere yol açarlar. Böyle durumlarda yirmi yaş dişlerinin çekilmesi gerekmektedir. Bazı durumlarda ise hastalara herhangi bir şikayet oluşturmamasına rağmen e, röntgen görüntüsünde komşu dişin çürümesine yol açtığında, çene kemik yapısında erimelere yol açtığında veya dişin sürmesini sağlayan diş kesesinin büyüyüp kistik bir yapı oluşturmasından dolayı dişin çekilmesi gerekebilir. Röntgen görüntüsünde komşu dişlerin çürümesine yol açtığında veya diş, dişin sürmesini sağlayan diş kesesinin büyüyüp kistik bir yapı oluşturmasında, çene kemik yapısının erimesine veya herhangi bir patolojiye yol açtığı durumlarda dişlerin çekilmesi gerekir. Uygun olduğu durumlarda çene yapısında yeteri kadar mesafe var ise ve ağız ortamı dişin sürmesine müsait ise dişlerin sürmesi beklenip çekilmesine gerek kalmayabilir. Böyle durumlarda herhangi bir şikayet oluşturmasa bile yirmi yaş dişlerin takibi, çekim kararının alınabilmesi için de altı ayda bir diş hekimi kontrolü gereklidir. Ağızda dört adet bulunması beklenen yirmi yaş dişleri genellikle on yedi ve yirmi beş yaş arasında sürmesi beklenir. Bazı durumlarda ise yirmi beş yaşı geçmesine rağmen hastalarımızda yirmi yaş dişlerinin sürdüğü görülmektedir. yirmilik dişlerinin en çok karşılaştığımız belirtileri diş ve diş etlerinde ağrı, diş etlerinde hassasiyet, çene ve kulaklarda ağrı, lenf bezlerinde şişlik, baş ağrısı, ağızda kötü, kötü koku ve komşu dişlerin çürümesinden dolayı yaşanan gece ağrıları. Bu tarz belirtileri olan hastalarda yirmi yaş dişlerinin çekilmesi muhakkak gereklidir. Bu yüzden altı ayda bir diş hekimi kontrolü oldukça önemlidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.